Arkadaşlar bugün selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere sesle videonun nasıl ayrıldığını göstereceğim. Yani kısa yolu var bunun. Onu göstereceğim. Sesle videomuzu artık bu şekilde birleşik arkadaşlar. Bunu ayırmak için ne yapabiliriz? Videonun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. U'ya bastığımızda sesle video ayrılmış oluyor. Hani şimdi ben bunu ayırdım. Geri nasıl birleştireceğim derseniz tekrar U'ya bastığınızda sanırım birleşiyor. Birleşmedi. Ya da CTRL-C yapıp geri aldığınızda birleşiyor. Dur. Yok, hala birleşmedi. Birleştiremiyorum. Şu an birleşti yani. O kadar ileri yaptığım için geri birleştiremedim. Yani tekrar CTRL-C yaptığınızda geri aldığımızda birleşiyor. Peki diyorsunuz hani mesela ben sadece şuradaki sesi kesmek istiyorum derseniz de şöyle yapabilirsiniz. Buradan kesersiniz, buradan kesersiniz. Şuraya girip U'ya tıklarsınız. Buradaki sadece buradaki ses ayrılmış olur. Ama şurada sesi kesmediğimiz için yine sesle birlikte ayrıldı. Tekrar Z yaptım. Bir tane daha yaptım. Hala birleşik. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Şu an videomuz ayrıldı. Şimdi şuradan keseceğim diyorsunuz. İkisini birden keseceksiniz o zaman. Aynı yerden tabii ki niye kesmiyor lan? Böyle yaptığınızda direkt şuradan tıklayın ama buradan seçerseniz keser. Şuradaki sesi ayıracaksınız. U'ya gelip buraya buradan U yapıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış tuşa basmadım herhalde karanlık. U ayırdık sesi, bu sesi attık. Bunu buraya koyduk. Buraya bir boşluk koyduk. Peki bu boşlukta ne yapabilirsiniz? Bir sürü işlem yapabilirsiniz. Araya bir ses ekleyebilirsiniz. Onu yapabilirsiniz. Neyse ben size ses kesmenin kısa yolunu gösterdim arkadaşlar. İyi seyirler.